Dostlar selam, ben Sürücü Dostu'ndan Doğukan. Bugün yeni aldığım arabanın eksiklerini gidereceğiz. Ama Mersin'de de inanılmaz bir yağmur var. Hadi başlayalım. Yağmurun durumunu da şöyle göstereyim. Durduğum yerde inanılmaz bir yağmur devam ediyor. Yani böyle giderse inşallah bir yerde takılı kalmayız. Şimdi dükkana geldim. Kaput amortisörü gelmişti. Onu alayım diye. İnanılmaz bir yağmur var. Biraz yavaşlamasını bekliyorum. Ardından ustaya geçeceğiz. Evet, şimdi yağmur biraz yavaşladı. Kupenin de şöyle bir dezavantajı varmış. Yani kapıyı açmasan bile kilidi açtığın anda cam biraz aşağı iniyor. Ondan dolayı direkt içeri su alıyor. Mersin'de altyapısı mükemmel olduğu için her yer yine göl şeklinde. Şimdi Volkan'la konuştum. Onu almaya gideceğim. Eğer zamanımız olursa vakum kablomu aldım. Dükkana uğrayacağım. Şu konfor sinyali olayı var ya. Şu an mesela 3 defa yanıyor. Onu 5'e çıkartacağım. Start stop sürekli manuel olarak kapatmak zorunda kalıyorum. Onu otomatik olarak kapatacağım. Bir de şu anda far sensörü var. Fakat yağmur sensörü anladığım kadarıyla ayarlardan kapatılmış. B7 Passat'larda böyle. Bu da CC de B7 platformunda olduğu için büyük ihtimal sadece özellik olarak vakumdan açmam yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü parça koduna baktım. Geçen gün ayna bayağı sallanıyordu. Yapıştırmaya gittiğimde de parça koduna baktım. Yağmur sensörü olarak geçiyor. Yani büyük ihtimal destekliyor. Onu da halledeceğiz. Bu arada hazır görmüşken bu tarz su birikintilerine girdiğinizde aquaplaning denen bir olay var. Yani su tamamen şu şeridi kaplıyorsa tekeriniz bir anda yoldan kesilebiliyor. Yolla bağlantısı koptuğunda araba bir anda düz giderken yana kaymaya başlayabiliyor. Bu tarz durumların önüne geçebilmek için ve hızlı reaksiyon gösterebilmek için, özellikle yüksek hızdan bahsediyorum bu arada. Düşük hızda bunu yaşamayabilirsiniz. Direksiyonu çift elle tutmanın çok büyük bir faydası var. Teknik bir bilgi satmış olayım bu arada. Evet, hazır Volkan'ı beklerken ufaktan araba etraftan göstereyim. Bir de durumunu açıklayayım. Araç 2015 1.4 TSI CTH motor 160'lık Volkswagen CC. Bir sağ ön çamurlukta elim kadar bir lokal boya var. Araba bu arada LPG'li. Son bir hafta 10 gündür kullanıyorum. Bayağı ekonomik görünüyor. Henüz tam test etmedim. Test ettikten sonra da videosunu paylaşırım. Genel hatlarıyla durumu şu şekilde. Bagaj şu an karnaval gibi olması lazım. Malzemeler bagajda. Evet, şimdi bakımda yapılacaklar. Yağ filtresi değişecek. Polen ve hava filtresi değişecek. Arka fren balatalarım değişecek. Disk belki tornalanır. Külbütör kapağında şöyle bir yağ buharı gönderen bir parça var. Orada bir kaçak var. O değişecek. Bir de alt takımda birkaç yerden ses geliyor. Onların birkaçına müdahale edeceğiz. Şanzıman kulağı, arka motor bağlantı kulağı kopuk görünüyor. Büyük ihtimalle onun değişimini yapacağız. Geldi ya, adam geldi. Şimdi sanayiye geldik. Aslında sanayi de diyemeyeceğiz ama.
Sanayi sanayi.
Sanayi mi?
Sanayi.
<laughs> Küçük sanayi.
Sesim biraz şey çıkıyor ama hani sessiz.
Şimdi Kazım'ın yanına geldik.
Ha? Geldik abi. Kanioğlu Otomotiv. İyiyim biz abi.
Önümüzde de biri var, bakalım. Şimdi üst kapakta o bahsettiğim yer şurası. Hatta şöyle göstereyim. Kaput amortisörü ben aldığımda arızalı değildi. O değişecek.
Kaputta eşek ölüsü gibiymiş yani. Birkaç defa açtım, zulüm oldu bana.
Aynen.
Çok şükür.
Patlar. O filtre çok da kötü değil. Baksana.
Yani.
Bırakmamış kendini daha. Sadece şuradan 3-5 tane.
Yani oradan bırakmış.
Ama onu da dandik bir şey yazmışlar.
Markası yazıyor mu be?
Burada yazar. Yan sanayi kanka.
Yersen man bu arada. Yersen.
Aynen.
<laughs> Şimdi orijinalini göstereceğim.
Bu yan sanayi.
Yersen. Yo dayı. Yersen man.
He. Bir versene orada. Şimdi orijinalde ne olduğunu söyleyelim. Bu ince bir detay. Bunu normalde herkes söylemiyor. Ama orijinalde burada Volkswagen, Audi, Seat, Skoda amblemi olmaz. Orijinalde öyle bir şey yok. Aradaki farklara gelin bakın.
Zaten bak şöyle bir şey de var. Burada atıyorum 100 tane kağıt varsa burada 200 tane kağıt var. Çok daha sık ve nizami. Dağılmamış.
Sadece o da değil. Bak bu kenarları görüyor musun? Bu kenarlar çıkıntılı oluyor.
Evet, işçilik hatası zaten çok net belli.
Bu yani bayağı dandik ürün.
Aynen.
Bak bunun simetriliğine bak. Şurada biraz var ama genel olarak simetri gidiyor, anladın mı?
Evet.
Hani orijinalle yan sanayi arasındaki fark. Buradan kendiniz görün. Bu orijinal Mann filter ki burada orijinal Mann filter'ın amblemi var, kodu var. Bak kodu aynı yazmışlar ama yazdıkları şekle bak orijinalde nasıl olduğuna. Made in Bosnia. Bunu kendi sitesinden sipariş ettik Mann filtrenin.
Odur.
Aradaki farklar bunlar.
Şimdi şu yağ havalandırma hortumu değişecek. Zaten oradan kendi bırakmış. Zaten dediğimiz gibi de çıktı. Kartel havalandırmaymış. İçinde membranı var ama buradan dişleri kırılmış. Sonra da Arap'la büyük ihtimalle yapıştırmışlar. Çift karışım.
Aynen, dişleri kırılmış tam olarak.
Bunun olayı yeterli basınca ulaştığı zaman direkt emme manifolduna yağ buharını göndermesi aslına bakarsanız. Bu arızalı olduğu zaman araba tekler, yağ yakar. Normalin üzerinde yağ yakar. Hani motorunuz yağ yakıyor olabilir ama bu da yağ gönderir ki zaten her yerde yağ olmuş.
Aynen.
Şimdi parçanın değişimi sağlandı. Şurada zaten o az önce gösterdiğimiz kartel havalandırma dediğimiz kısım şurası. Burada bir hortum var. Burada zaten direkt geçmeli. Şu arkaya uzanan bir tane hortum var. Üzerinde geliyor zaten. Filtresi değişti. Motorun biraz soğumasını bekliyoruz. Yağ filtresiyle yağ boşaltılacak. Sonra arka balatayı değişimini yapacağız. Şimdi motor biraz soğudu. Yağ filtresini alacağız. Şimdi bunlarda da şöyle bir dalga varmış Volkan. Bayağı araştırdım. Araba ilk çalışmada ufak bir zincir sesi veriyor.
Evet.
Orijinal olmayan filtreler içinde yağ tutamıyormuş. Araba soğuduktan sonra sadece orijinal filtreler içinde yağ tutuyormuş.
Evet.
Mesela şu anda büyük ihtimal oradan yağ akmayacak gibi bir şey diye tahmin ediyorum.
Aynen de öyle oldu mesela.
Yağ tutmamış.
Aynen öyle.
Orijinal değil.
Bu lastiği de orada unuttuğu zaman bu da bunun üstüne kalıp yağ basıncını azaltıp zil sesi yapar.
Ama kanki baktığın zaman bir de bu orijinal de değil.
Orijinal değil.
Aynen küçük de takmış.
Bu orijinal değil. Ya bu orijinal. Bir de bizim söylediğimiz parçaların hepsi orijinal parçalar. Orijinal parçalar olduğu için de arabayı daha saat gibi çalıştıracak. Yani en ufak bir şeyde bile güçten düşme muhabbetleri oluyor arabada. Bunlar önemli şeyler, bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Ve
Yani 300 liradan kaçıp da gidip de arabanın düzensiz çalışmasını sağlamaktansa orijinal parçayı alıp rölantisinin güzel bir şekilde çalışmasını sağlayabilirsiniz. Buna dikkat etmek lazım, önemli. Şeyi de seviyorsunuz ha, partneri de seviyorsunuz. İyi motor yiyor. Değil mi? He?
En ufak bir şeyde
Bir kanka o bir partner kanki. Motor yediği için en çok sevdiği arabalar onlar onlara. Motor yiyor abi. Direkt kırıyor krankı mrankı. Hortum hortum patlatıyor. Oturuyor burada motoru bindiriyorlar. Normalde kolay kolay bozulmaz ha, biliyor musun?
Sen ne yapıyorsun?
Normalde kolay kolay bozulmaz. Bizim ülkede bozuluyor. Ya bir şey yok.
Takmadın arabayı.
Evet.
bak, şöyle bir çekeyim.
Diskimiz yeteri kalınlığı var. Artık tıraşlanabilir bu.
Aynen.
Yani zaten buradaki pütürü görebiliyorsun. Aslında çok da pütür yokmuş ha, biliyor musun?
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani güzel yapmışlar. Yani güzel malzeme kullanmışlar muhtemelen. Herhalde. Umarım.
İnşallah.
Buyurun Ege Bey. Balataların hali. Bitmiş artık, yapacak bir şey yok.
Yenisini açmış mıydık?
Açtık kutuda orada, şimdi gösteririz onu da.
Aynen, karşılaştıralım.
Şimdi bizim aldığımız balatalarımız da Ferodo marka. Şöyle alalım elimize abi. İkisi bir.
Oğlum <laughs> geceyle gündüz gibi fark var be.
<laughs> Bir tanesini atalım. Bak bu taraftaki daha fazla yemiş. Burası daha az yemiş de bu arka taraf daha fazla yemiş. Görüyor musunuz?
Yani bir taraf daha fazlaymışsa büyük ihtimalle
Şöyle baktığınızda zaten eridiğini görebilirsiniz.
fren merkezinden dolayı da olabilir. Şöyle az önceki bahsettiğim o takoz da şu. Şuradan zaten yırtılmış olduğu görülebiliyor. Özellikle şu kısımda. Ama bunun içine travers inmesi gerektiğinden dolayı kimse buna uğraşmayacaktır şu an. Şimdi yağ boşaldı. Biraz örnek alıyor Volkan da. Aslında kararmış lan Volkan sanki.
İşte bu köpürme yağın ömrünün bittiği anlamına geliyor. Tamam mı? Gel. Yağın kendisine bak. Tamam mı? Bu. Pekmez gibi oluyor.
Bayağı kötü. Aynen.
Köpürüyor. İçine iyice böyle bakarsan zaten orada belli ediyor kendini.
Aynen.
Eğer ki köpük köpük oluyorsa yağ iyice yanmış demektir. Değişmesi gerekiyormuş demektir.
Şimdi diskler tornadan geldi.
Şimdi diskler takılmadan önce direkt karşılığını temizlemek gerekiyor. Yoksa balans yapıp sallanma yapabilir. Zaten karşı tarafı da büyük ihtimal temizleyeceklerdir diye. Son olarak polen değişiyor. Bir de şurada o değişen parçadan dolayı bir yağ kaçağı vardı. Burası hep yağ olmuştu. Kapağı temizliyoruz biz de. Çıkan polen de bu şekilde.
Kafayı gelecek musun abi?
Evet, şimdi bakım da sonlandı. Son halde bu şekilde. Evet dostlar, 2 gün sonrasından merhaba. Periyodik bakımı yaptıktan sonra araçta ciddi bir şekilde ilk çalıştırmada o bahsettiğim zincir sesi gitti. Yani 3 saniye kadar geliyor. Eskiden 30 saniye kadar çıktığı anlar oluyordu. Egzozun sabitleme cıvatalarını sıkmamışlardı. Onları da sıktık. Bir sonraki videoda VCDS yani Vaccom'la gizli özellikleri açacağız. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.